Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Ocağın ikisi şöyle güzel bir kış günü, güneşli güzel bir kış günü ve bir pazar günü harika bir tarifim var. Bundan önce denemesini yaptım. Çok lezzetli bir tarif. Düzeltmelerini de yaptım. Hem görsel açıdan hem lezzet açısından hakikaten 10 numara bir tarif. Musakka yapacağız ama nohutlu musakka yapacağız. Görsel olarak da harika görünen bir musakka yapacağız. Böyle bir musakka denediğinize de yediğinize de inanmıyorum. Hemen başlıyoruz. Ondan sonra soğanlarımızdan başlayalım. Şöyle bir baş soğanım var. Bunu şöyle sıçan dişi doğrayalım. Soğanlarım hazır. Şöyle soğanları kabıma alayım. Evet, 4 diş de sarımsağım var. Şöyle patlatalım, kenara alalım bunları. Sarımsaklarım da hazır. Bunları direkt soğanların içerisine atacağım. Şimdi gelelim sebzelerimize. Önce şöyle patlıcanlarımdan başlayacağım. Şunları bir yıkayalım. Şöyle patlıcanları alacağım. Kabımı da alayım. Sevgili dostlar, ben 6 tane patlıcan kullanacağım. Yapacağınız yemeğin büyüklüğüne, kabın büyüklüğüne göre siz duruma göre ebatları, boyutları ayarlayabilirsiniz. Adetleri ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle kenara alalım. Yapacağımız şey çok basit. Şöyle bir soyacağı alalım. Şu şekilde alacalı doğrayalım. Harika. Aynen bundan da devam edelim bu şekilde.
Patlıcanlarımızı soyduk. Şimdi doğrama şeklini gösterelim. Bakın. Patlıcanları yuvarlak yuvarlak da doğrayabilirsiniz. Tamamen ağzınızın tadına, keyfinize göre yuvarlak yuvarlak da doğrayabilirsiniz. Veya daha farklı da doğrayabilirsiniz. Ben yarım ay doğramayı tercih ediyorum. Yarım ay benim için daha idealdir. Bu şekilde. Evet, soyduğumuz tüm patlıcanları bu şekilde doğrayalım arkadaşlar. Dostlar son patlıcanımı da aldım, doğradım. Ve şöyle kendilerini yapmış olduğum tuzlu suyun içerisine koydum. Ki patlıcan çabuk kararan bir ürün, sebze. Hal böyle olunca hem siyah, siyah suyunu salacaklar hem de kararmayacaklar. Şöyle güzel güzel sularını bir çıkarsınlar bakalım. Bu arada biz diğer malzemeleri hazırlayalım. Sıra geldi domateslerimize. Şimdi bu domatesleri yıkayalım bir güzel, soyalım sonra. Evet, domateslerimizi aldık. Ya kış mevsimindeyiz. Domatesler ancak bu şekilde. Yazın tabii bu yemek daha güzel olur. Daha lezzetli olur. Evet, domateslerimizi güzel bir soyalım. Evet. Şuraya bakın. <laughs> İşte böyle çıktım, acayip hoşuma gidiyor. İnsan yaptığı işten zevk alacak arkadaşlar. Yaptığınız işi sevin. Zorunlu yapmayın mümkün mertebe. Seveceğiniz işi yapın. İnanın bana ömür boyu işe gitmezsiniz. Ömür boyu eğlenirsiniz. Ha, benim işim bu mu? Hayır, benim işim bu değil. Ben tasarımcıyım. Ama onda da aynı zevki alıyorum. Benim için bu da fark etmez. Bakın bir kere de. Görüyor musunuz? İşte harika. Evet. Domateslerim hazır. Soğan, sarımsağım hazır. Ocağa geçip kızartmak için herhangi bir engelim kalmadı. Şimdi hem patlıcanlarımızı kızartalım hem de kıymamızı soteleyelim. Ondan sonra yemeği fırına atmaya hazırlayacağız. Bu evrede fırınınızı da açın. 180-190 derece ısınsın. Ön ısıtma yapmış olalım. Arkadaşlar şimdi sotelemeden devam edelim. Sevgili dostlar, yağımızın hazır olup olmadığını şöyle içine bir tane patlıcan atın. Şöyle kaynamaya başladıysa eğer bu hazır demektir. Şimdi biz ne yapalım? Diğer patlıcanlarımızı girelim. Bakın. Patlıcanların suyunu almadan sakın ha sakın atmayın. Çok hoş görüntüler olmaz. Evet, ilk parti patlıcanlarımızı attık. Şimdi gelelim içi harcımızı hazırlamaya. Evet, aygazımızı altını yakalım şöyle.
Şöyle güzel bir yağ eklentisi yapalım. Şöyle yaklaşık 3'te 1 çay bardağı kadar eklentiyi yaptık. Biraz ısıtacağız. Et soteleyeceğimiz için, yani kıyma soteleyeceğimiz için biraz tavanın sıcak olmasını bekliyorum, o kadar. Bu arada patlıcanlarımızı kızartmaya devam. Yağımız ısındı. Kıymamızı veriyoruz arkadaşlar. 600 gram kadar kıymam var. Bunu kabınızın büyüklüğüne, yapacağınız yemeğin büyüklüğüne göre de ayarlayabilirsiniz. Şöyle bunu harlı ateşte, yüksek ateşte bir soteleyelim şimdilik. Dostlar, kıymamız tamamen bir mühürlendi. Suyunu saldı. Birazdan suyunu da çekecek ama o arada ben şöyle soğanlarla sarımsaklarımı atmak istiyorum. Hem sotelensinler hem de şu kıymanın etli suyunu bir çeksinler bakalım. Onları da bir güzel karıştıralım şöyle. Sevgili dostlar, kıyma suyunu çekti. Bu arada soğan ve sarımsağımız da sotelendi. Şimdi bununla beraber ne yapıyoruz? Şöyle domateslerimizi de verelim. Evet. Şimdi domatesin mevsimi değil. Lezzeti var ama bizim mevsiminde yaptığımız şöyle güzel bir domates salçam var. Bunu da içine atıyorum. Şöyle güzel bir ekşilik versin. Hem domatesin tadını versin diye. Evet. Şimdi dostlar, gelelim baharatlarına. Şöyle tuzumuzu ekliyoruz. Yaklaşık 1,5-2 çay kaşığı kadar. Sonra karabiberimizi çekiyoruz. Taze çekilmiş karabiberin aroması diğerinden çok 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 daha iyi. Bir de özellikle gıdada yapılan hilelere karşı sizden ricam en azından karabiberinizi kendiniz çekin. Çünkü diğerlerinde yapma şansımız yok. Şöyle bu iç için bir çay kaşığı kadar kimyon. Hatta şöyle ucundan biraz daha atalım. Ve yine şöyle pimpirikli kırmızı toz biber. Evet.
Şimdi bunda ben hafif acılık istiyorum. Bu acılık içinde kullanmış olduğum şöyle isotum var. Ama benimki hafif acılıdır isot. Bunu da yapalım. Ve böylece içimizi güzel bir karıştıralım. Sevgili dostlar, iç harcımız hazır. Şimdi bunu kendi halinde içini çeke çeke bir 10 dakika 15 dakika kaynamaya bırakacağız ki güzel böyle hepsi biraz özdeşleşsin ve bütün hepsi birbirinin lezzetini alsın. Bu arada biz patlıcanlarımızı kızartmaya devam edeceğiz. Bakın bunlar olmak üzere. Çok az vakitleri kalmış. Evet. Bunun altını kısıyoruz. Kendi halinde kaynamaya devam etsin. Sevgili dostlar, ilk parti patlıcanlarımı kızarttım. Şimdi ikinci partiyi attım. Bu da son partim. Şöyle altını hafif bir açalım. Gelelim içimize. Evet, yemeğimizin içi. Bakın su kaldı. Şimdi bu gayet güzel pişti. Hatta şöyle bir tadımını yapalım bakalım. Lezzette durum nedir? Lezzet enfes ötesi. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Daha pişmesini istemiyorum. Çünkü bu içerideki suya ihtiyacım var. Çünkü bu fırına girecek. Şimdi bunu bu şekilde bırakıyoruz ve patlıcanlarımızın kızarmasına devam ediyoruz. Patlıcanlar kızardıktan sonra da yemeğimizi fırına hazırlayacağız. Sevgili lezzet dostları, patlıcanlarımızı kızarttık. Şimdi şunları şöyle bir kenara koyalım. Şöyle toprak kabımızı aldık. Şöyle içine biraz yağ döşeyelim. Daha sonra şöyle kızartmış olduğumuz patlıcanları alt tarafına döşeyelim. Evet, patlıcanlarımız hazır. Şimdi bizim şöyle muhteşem bir iç harcımız vardı ya. Bu iç harcımızı da bu arkadaşın şöyle her tarafına gelecek şekilde dökelim. Tabii dışarı taşırmadan. Harika kokular yayılmaya devam ediyor. Evet, bu da hazır. Elimde 400 gram kadar nohutum var. Bu nohutun hepsini dökmeyeceğim. Ama tabii kaba göre şöyle her tarafına gelecek şekilde nohutumuzu dökelim. Belki de hepsini dökeceğiz.
Evet, şöyle bir yayalım. Ziyan olmasın, hepsi gitsin, fark etmez. Evet. Şöyle şunu kenara alıyorum. Şöyle bir tutam maydanozum var. Bunu yıkadıktan sonra şöyle bir ince doğrayalım. Evet dostlar, bitti mi? Yine bitmedi. Şimdi şöyle bir sebzelerimiz vardı. Şimdi bu sebzelerimizi bir yıkayalım. Şimdi şöyle kırmızıdan başlayalım. Şimdi kırmızı biberlerimiz tamam. Şöyle bunları kenara alalım şöyle. Sevgili lezzet dostları, son biberlerimizi de doğradık. Şöyle şahane bir görüntüyle harika bir musakkamız var. Ve şimdi bunu fırına vereceğiz. Ondan önce şöyle üzerine biraz yağ gezdiriyoruz. Evet. Şöyle biraz da tuz atalım. Evet. Arkadaşlar, yemeğimiz fırına girmeye hazırdır. Şimdi fırına göndereceğiz ve biberlerin üzeri kızarana kadar istediğimiz kıvamda pişmiş olacak. Şimdi derhal fırına. Sevgili lezzet dostları, ve yemeğimiz hazırdır. Fokur fokur kaynıyor şu anda. Benim fırınımla attıktan sonra yaklaşık yarım saat sürdü. Şöyle baktık. Bakın biberler kızarmış güzel güzel. Yalnız bir koku var. Yemin ediyorum müthiş, müthiş ötesi bir koku. <laughs> Müthiş ötesi bir koku. Şimdi bunun kaynaması bir dursun. Kaynaması durduktan sonra kendini bir çekmesine izin vereceğim. Bu tip fırın yemeklerinde fırından çıkardıktan sonra bir yaklaşık 15 dakika kadar kendisini çekmesine izin verin. Çok daha güzel bir sonuç alacaksınız. Şöyle bir kendini çeksin. Sonra bunun içinde ne var göreceğiz bakalım. Sevgili lezzet dostları, şimdi içeride soframız hazırlanıyor bu lezzeti yemek için. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakın alt tarafta nohutlarımız var. Biberlerimiz var. Evet. Şimdi şöyle bir daldıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Yemek nasıl Ah, harika kokuyor. Harika. Yani var ya, müthiş ötesi bir görüntü var. İnanamazsınız. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bunu kenara alıyoruz. Görüyor musunuz? Müthiş. Müthiş. Bir bakalım şöyle tadına. Evet. Hop ya buraya kaçma. Müthiş ya. Bakın gerçekten müthiş. Harika bir lezzet. Tamam, musakka musakka kabul ediyorum eyvallah ama bu tarifteki musakka bambaşka bir lezzet. Evrim geçirmiş. İçindeki nohutu, üzerindeki biberi, işte eklediğimiz kimyonu o kadar dengeli ki, o kadar güzel ki. Ya inanın bana harika. İzninizle bir kaşık daha alacağım. Müthiş diyorum. Sevgili lezzet dostları, müthiş bir tariften daha size veda ediyorum. Her veda yeni bir başlangıçların vesilesi olur inşallah. İnanın bana müthiş bir lezzet, harika bir tat cümbüşü. Musakkanın evrim geçirdiği bir tarif. Mutlaka deneyin, mutlaka deneyin ama mutlaka deneyin. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetle kalın. Tariflerimi denemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum, yorumlarınızı eksik etmeyin. Bana destek olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.